Merhaba. Bugün size C N C jant yüzey tornalama makinemizin kullanımını anlatacağım. Fişimizi prize takıyoruz. Binanın topraklamasının çok iyi olması lazım. Bu önemlidir. Makinemizin yanındaki şalteri saat yönünde bire gelene kadar çekiyoruz. Panoda gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane düğmemiz var. Birincisi acil herhangi bir durumda kalındığında basarak stop ediyoruz. Yanındaki yeşil düğme şu anda bastık, bilgisayarı aktif ettik. Şimdi C N C programımızı bilgisayara yüklemek için, e, mouse yardımıyla veya ekran dokunmatik monitördeki C N C jant yazan yere iki kere tıklıyoruz. Şimdi sırada jantımızı makineye bağlama var. Burada dikkat edilecek hususları belirteceğim. Öncelikle üçlü sıkma ayaklarından biri aşağıda olsun ki jantın ağırlığı aşağıya gelsin, size yüklenmesin. Daha sonra sıkma kolu yardımıyla özellikle şurada boşluk kalmamasına dikkat edin. Şu şekilde vurarak jantın iyice oturduğundan emin olun. Daha sonra farklı bölgelerden iyice sıkıştığına emin olana kadar jantı oturtun. Şimdi sırada jant yüzeyimizi ölçüp bilgisayara kaydedecek olan probumuzu bağlamaya geldi. Ölçüm işlemine başlıyoruz. Prob jantın yüzeyini ölçeceğinden dolayı burada ölçümü aktif etmemiz lazım. Evet. Probu hareket ettirmek için el çarkına ihtiyacımız var. Onun için menüdeki el çarkına dokunuruz ve sarı olarak yandı. Şu anda aktif. Makinenin yanında asılı duran el çarkını alıp X ve Y eksenleri olarak hareket ettirebiliyoruz. Evet, el çarkımızda X ve Y e, butonları var. Şimdi X'i anlatıyorum. X pencereye doğru gidiyor ve geri geliyor. Pencereye yaklaşması eksi, buraya doğru gelmesi artı. Y'ye getirdiğimizde de janta doğru yaklaşması eksi. Saat yönünün tersi çeviriyoruz. Saat yönünde çevirdiğimizde de geriye gidiyor. Y artı oluyor. Şimdi el çarkımızı kullanarak jantın en dış yüzeyine probumuzu değecek şekilde getiriyoruz. Bunu dediğim gibi X Y hareketleri yaparak ışık yanacana kadar ışığımız yandı. Jantın en dış noktasında ledimiz yandıktan sonra monitörde el çarkımızı iptal ettik. Otomatiğe bastık ve burası çok önemli. X'e bastık, sıfırladık. Y'ye bastık, sıfırladık. Bu sıfırlama çok önemli. Sıfırlama işlemlerimizi yaptıktan sonra otomatiği kapattık ve tekrar el çarkını aktif hale getirdik. Bilgisayara nereyi keseceğini vermek için probun ölçü yapması lazım. Dıştaki yüzeyden alıp son ölçü yapılacak noktaya kadar makinamızı hareket ettirip, probumuzu hareket ettirip son noktaya değdiriyoruz. L E D yanınca ölçü noktaları alınmıştır. X eksenin son noktası bilgisayara tanımlandığı için burada okuduğumuz X yüz doksan üç sıfır yetmiş beş ölçüm mesafesi olan yere girilir. Mouse kullanarak sildik. yüz doksan üç nokta sıfır yetmiş beş Enter diyoruz. Bundan sonraki aşama artık probun otomatik olarak ölçü almasıdır. Burada otomatiği aktif hale getiriyoruz ve hızımızı da F elli, şu anda zaten ellideydi. Bunu da ellide bırakarak İşleme devam ediyoruz. Evet, hızı elliye getirdikten sonra start tuşuna basıyoruz ve ölçüm işlemini başlatıyoruz. Burada bir uyarı geliyor. Size burası çok önemli dediğim eksenleri sıfırladınız mı diye soru sormuştu. Evet, sıfırlamıştık X ve Y'yi. Buraya evet diyoruz. Ve hafızada bir program varsa onun iptal edileceği uyarısı var. Ona da evet diyoruz. Ve probumuz ölçüm alınacak yere doğru geliyor. Yüzeyden kaymaması için de biz devamlı olarak jantın başında bulunacağız. Probun doğru yüzeyi ölçmesi için jantı ufak hareketlerle kaydırıyoruz. Şu anda ölçüm bitti. Ölçüm bittikten sonra monitörde ölçüm başarıyla tamamlanmıştır. iki yüz yetmiş sekiz ölçümden iki yüz yetmiş sekiz adet ölçüm alındı diyor. Tamam deyip burada grafiği görüyoruz. Probumuzu söküp yerine koyduk. Sıra geldi kesme işlemine. Yüzey bu şekilde bize bakacak şekilde elmas ucu yüzeyi. Ona göre sıkı bir şekilde bağlıyoruz. Ölçüm işimiz bitti. Sıra kesime geldi. Onun için menümüzdeki kesim butonunu aktif hale getiriyoruz. Otomatikten çıktık. Ondan sonra kesim aktif hale geldi. Kesim şu anda aktif. Ondan sonra el çarkımızı işaretliyoruz. El çarkımızı alıp kesici ucu jantın en dış noktasına değdirecek şekilde yaklaştırıyoruz.
Biraz içeriye.
Burada küçük küçük hareketlerle yapın, birden içeriye girmesin elmas uç. Evet, jantın en dış noktasına doğru de, e, değdirdik. Şöyle ufak hareketle bakıyoruz. Şu anda değmiyor janta. Ufak bir sürtünme hissedene kadar Bu şekilde gelene kadar ayarlıyoruz. Burası en uygun nokta. Evet, artık kesime başlayacağız. El çarkı iptal ettik. Otomatiğe bastık. X V'ye sıfırlıyoruz. Bunu unutmayalım. Kesinlikle sıfırlanması gerekiyor. Ve start'a basıyoruz. Eksen sıfırlaması yapıldı mı? Evet. Evet, ilk ince talaş alım işini bitirdik. Şu anda makin, e, jantımıza bakıyoruz. Jantın yüzeyi bize ne yapmamızı gösteriyor. Onun için ikinci bir talaş alma ihtiyacı varsa şurada sıfır nokta biri işaretleyip bıçağı biraz daha janta yaklaştırmak için bir sıfır iki ilave ettik. Ve start'a bastık. Eksen sıfırlaması oldu mu? Evet. Evet, kesim işlemimiz de bitti. Birkaç işlemden sonra en güzel yüzeyi aldık Lasmix C N C jant tornalamayla. Daha sonra önümüzde bu ilk jantsa üç jant daha var. Hepsi aynı şekilde devam edecek. Aynı işlemleri yapacak mıyız? Hayır. Bu yaptığımız ölçümlemeyi program kaydet basıyoruz. Buraya klavyeyi kullanarak hangi araçsa, hangi modelse gerekli bilgileri yazıp kaydet diyorsunuz.
Aynı jantı makineye taktığınızda programı çağırıp start'a basınca otomatik kesim başlıyor. Evet, katırımızı gevşettik. Bıçağımızı alıyoruz. Yine alt tarafa ağırlık gelmesi için şu şekilde bir pozisyonda bırakıyoruz ve buradan sıkma ayaklarını gevşeterek jantı alıyoruz. Eldiven kullanmanızda fayda var. Eliniz kirli olabilir. Jantın yüzeyine vernik yapmadan kirli ellerle dokunduğunuzda e, yüzeyde iz kalır. Görüldüğü gibi makinemizin kullanımı gayet basit ve pratik. Teşekkürler.